Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar hocam. Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Bölümü öğrencisi, uzaktan sınıf öğrencisi Murat Vural. Öğrenci numaram iki yüz on yedi yüz yirmi iki sıfır otuz beş. Şu an Allah nasip ederse sekizinci ödevimizi yapacağız. Önceki ödevlerimizde Wi-Fi üzerinden Wemos kartını kontrol etmiştik. Başka ödevimizde de liste ekrana yazı yazdırmıştık. Şimdiki ödevimizde bu iki kodu birleştirerek Wi-Fi üzerinden hem Wemos kartını kontrol edeceğiz. Aynı zamanda da liste ekranda mesaj yazdıracağız. Daha önceden Wi-Fi Wemos kartımıza kodladığımız programı açıyoruz. Şimdi burada hocam e, Wi-Fi adresimi, ismini ve şifremi yazacağım. E, bunun gözükmemesi için ben durduruyorum. Yazdıktan sonra tekrar açacağım. Şimdi kodumuzu yükleme işlemini yapacağım. Nasıl çalıştığını da göreceğiz hep beraber. Çalışma derleniyor. Biraz zaman alacağı için ben biraz durdurayım. Videomuz çünkü yetişsin. Klavyede biraz yavaşım. Şimdi seri portu açıyorum. Seri port ekranını. Buradan I P adresini kopyalayacağım. Yeni bir Google sayfası açaraktan buraya yapıştırıyorum. Şimdi buradan on diyorum. Açıyorum. Lambamız yanıyor. Ledimiz. Off diyorum. Kapatıyorum. Sönüyor. On diyorum. Yanıyor. Kapatıyorum. Yakıyorum. Kapatıyorum. Şimdi L C D ekranda yazı yazdırmak için şimdi L C D ekranda yazı yazdırmak için kodumuzu açacağım. Dosya, örnekler, Uyumsuz. Hello World diyorum. Büyütüyorum.
Yukarıya yap.
Hello World dosyasından i iki kütüphanesini kopyalayıp yukarı yapıştırıyorum. Setup kısmından da L C D init backlight set color kısmını kopyalayıp yapıştırıyorum. Şimdi buradan Red Relay Pin kısmını kodumuzun içinden buluyoruz. Şimdi internet kısmındaki mesaj kısmını tarayıcımızda bulduk. Şimdi L C D ekrandaki yazı yazdırmak için hemen buranın bu kodları buraya yazıyoruz. L C D ekranda on yazması için on yazan yere on'u yazdım. Off yazan yere de off'u yazdım. Bu şekilde L C D ekranda on ve off gözükecek. Ondan sonra kodumu yüklüyorum. Çalışma derleniyor diyor. Burada bekletiyorum. Diyorum burada. Burada on, off diyecek şimdi. Şu an on dedi. Şimdi de off dedirteceğim. Off yazısını yazdıracağım. Evet, şu anda da off yazısını yazaraktan sekizinci ödevimizde bugünlerimize şükür başardık. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar hocam.